Merhaba, bugün yine kilo verirken yapmış olduğumuz hatalardan bahsedeceğiz. Öncelikle e, diyet yapmadan önce gözden geçirmemiz gereken ya da kilo vermeye çalışırken gözden geçirmemiz gereken şey ideal kilo kavramı. E, toplumun bize dayattığı veya bizim kendimize dayatmış olduğumuz ideal kilo e, ne kadar gerçeklik barındırıyor, hakkaniyetli ve adaletli mi? Çünkü ben yirmi yaşındayken e, zihin kıyasla öğreniyor bu arada ve ben hep söylüyorum kendini başkalarıyla değil geçmişinle kıyasla. O zaman da kadın diyor ki ben genç kızlığımda şu kadar kiloydum. İşte burada da yapmış olduğumuz hata, yapmış olduğumuz kıyas adalet ve gerçekçilik barındırıyor mu? Ben yirmi yaşımdaki metabolizmamı, hareketliliğimi, yaşam şartımı otuz ve kırk yaşında göstermiyor olabilirim. Bir insan bekarken, yalnız yaşıyorken, e, ideal kilosuyla işte düzene girdiğinde, evlendiğinde, çocuk yaptığındaki ideal kilosu aynı değildir. Bu yüzden adalet barındırıyor mu ve gerçekçi mi gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve toplumun bana dayattığı ideal kilo ölçüsü var. Bu da genellikle kadınlarda elli elli beş bandı arasıdır. Bu elli elli beş bandı arasındaki e, ideal kilo kavramı benim yaşam şeklime uyuyor mu? Hep şunu söylüyorum, ideal kilo kişiye özel bir şeydir. Gaziantep'te, Hatay'da hamur işinin, etin ön planda olduğu, davetlerin ön planda olduğu bir toplumla işte e, salatayla öğün geçiren, yeşilliği bol olan bir toplumun ideal kilosu, hareketin ön planda olduğu, çok fazla ağırlamanın olmadığı, davetlerin olmadığı bir yerdeki kişinin ideal kilosu aynı olmayacaktır, değil mi? Dolayısıyla ben ideal kilo kavramını belirlerken gerçekçi olmalıyım ve diyet yapmadan, kilo vermeden önce bunları gözden geçirmeliyim. Peki ne yapacağım? Ayşe örneğini verelim. Öncelikle hepimizin içerisinde değersizlik duygusunda işliyoruz. Sabote eden bir ses var ve o sabote eden ses e, diyet de yaptığınızda, kilo da aldığınızda size zorunlarınızı hatırlatabilir. Örnek veriyorum, işte altmış üç altmış dört kilo olsun Ayşe, onun sabote eden sesi onun elli dört kilo olmak zorunda, elli dört kiloyu aşmamalıyım diye bir sesi var. Öncelikle bu sesi dönüştürmemiz gerekiyor. Şefkatin olmadığı, şiddetin olduğu, zorunluluğun olduğu yerde çatışma başlar ve beden e, savaş sinyali vereceği için stres altında kilo vermeyebilir. Önce, öncelikle dilini değiştiriyorsun ve elli dört kiloyu aşmamak ses şeyi kendi kilonuzla entegre edin lütfen. altmış dört kilo civarında olmayı yeğlerim. Yani o orayı aşmamayı yeğlerim. altmış dört kilo dolaylarında olmayı yeğlerim şeklinde bak. O sert olan şeye yumuşak bir bakış açısı getiriyorsun.
Ee, sonra bu kuralın senin için, senin belirlemiş olduğun kilo kuralının senin için uygun olup olmadığına bak. Kendini benimle örnek veriyorum. Kıyaslayanlar var. Ben yalnız yaşıyorum. Çoğu zaman tek öğün besleniyorum. Çünkü şu anki yaşam şeklime uygun. Ama ailemin yanına gittiğimde, bir aile kavramının içerisine girdiğimde tek öğün kuralı bana uymuyor. Dolayısıyla benim ideal kilo kavramımda değişmeler oluyor. Ee, Dolayısıyla birilerini kendinle kıyaslarken e, ne kadar gerçekçi olup olmadığını da sorgulamalısın. E, işte mesela ideal kilo kavramını yaparken olumlu ve olumsuz iki liste oluşturacaksın. İşte Ayşe altmış üç altmış dört kilo ve elli dört kilo civarlarına düşmeyi hayal ediyor ve sürekli bir mücadele halinde. Şimdi olumlu tarafı daha ince görünmek, olumsuz tarafı yiyeceklerini sürekli tartmak zorunda olmak. Örnek veriyorum, siz kendi olumlu ve olumsuzunuzu yapın. İşte mesela Ayşe'nin olumlu tarafı küçük bedenli giysilerin içerisine sığabilmek, e, olumsuz tarafı sürekli ne yiyeceğini düşünmek, sürekli bir savaş halinde olmak. İşte olumlu tarafı daha çekici olacağını düşünmek, olumsuz tarafı sürekli kilo alma endişesi ve içeride sürekli bir savaş varmış, bir mücadele varmış diye bedene sinyal vermek, sürekli bir stres halinde olmak. Ee, işte ince olunca olumlu tarafı bedenini daha çok sevmek, ee, olumsuz tarafı daha az arkadaşlarıyla görüşmek, daha az davetlere katılmak, işte daha az dışarıda yemek yemek, e, giysilerinin çoğunu giyememek, değil mi? Şimdi artı ve eksilere baktığımızda biz zayıflamak istiyoruz ama olumsuz liste o kadar uzun ki bedeli daha ağır oluyor. Dolayısıyla bu ideal kilo kavramına, e, ideal kiloya ulaşmak için mücadele vermeden önce yeni bir bakış açısı kazandırmak gerekiyor. Ee, daha şefkatli bir bakış açısı. İşte mesela Ayşe'nin elli dört kilo olma kuralı onun yaşam şeklini etkiliyor. Çünkü Ayşe akşamları arkadaş davetlerinde iş yemeklerine katılıyor. Kendini bunlardan yoksun bırakıyor. Ee, bu işte sürekli davetlere katıldığında o elli dört kiloyu aşıyor. Bu da özgüvenine bir darbe indiriyor ve yeniden kilo almaya başlıyor ve kendini yenilgiye uğramış hissediyor. İçsel olarak bunları yaşıyoruz çünkü. Ee, ve özgüveni darbe aldığında yine bir mücadele başlıyor. Bu ilişkisine de yansıyor. Bu ilişkideki cinsel arzuyu da azaltıyor. Çünkü sürekli yenilginin olduğu, sürekli mücadelenin olduğu yerde bir savaş hali var. Dışarıya yaydığım bir enerji var. Dolayısıyla o zaman ben olumlu ve olumsuz listeyi yaptığımda kiloma yeni bir bakış açısı getirebilirim. Bir kere elli dört kiloya ulaşma şeyi evet olabilir ama bedeli bana daha ağır oluyor. Benim yaşam koşullarımda belki de Ben bunu elli dört dedim, siz belki altmış beş dersiniz. O ideal kilo olarak belirlemiş olduğum kilo yaşamdan benden götürdüğü, getirdiğinden çok daha fazla. Evet, ben ideal kiloma ulaşıyorum ama sürekli bir savaş ve agresiflik halindeyim. Sürekli bir mücadele halindeyim. Sağlıklı olmayan savaş halinde verdiğim şeyler uzun süreli olmaz. O yüzden kadınlar hayatları boyunca sürekli bir diyet, bir beslenme e, kısır döngüsünün içerisindedir dikkat ederseniz. Dolayısıyla e, baktığımda o zaman Ayşe'nin elli dört kiloya olma şeyi onun gerçekçi hedefleriyle uya-, uyuşmuyor. O zaman bir diyete başlamadan, zayıflamaya başlamadan önce ben kendi zorunlularımı, kendi içimde sabote eden sesi, e, fark etmem gerekiyor. Kendimi kıyaslarken hep söylüyorum, geçmişime göre kıyaslamam gerekiyor. Ama geçmişime göre kıyaslarken de geçmişteki koşul ve şartların şimdimle aynı olup olmadığına da bakmam gerekiyor. Ben genç kızlığımda sen gibiydim, inceciktim. Ama şimdiki yaşam koşulların, şimdiki hayata bakış açın, şimdi yaşamış olduğun coğrafya, belki de işte mutfak, şimdi çok fazla davet veriyorsun, misafirlerin gelip gidiyor. Bu yaşadığın koşul, çok fazla iş yemeklerine katılıyorsun. O koşul senin ideal kilo olarak belirlemiş olduğun şeye uymuyor. O zaman bu bakış açısını yenileyip tekrardan daha esnek bir bakış açısı kazandırmalısın. İşte bu esneklik olmadığında sürekli kiloyla mücadele veriyorsun. İdeal kilona ulaşıyorsun. Serbest zamanda sonrasında onun iki katını alıyorsun. Gerçekçi mi hedeflerin? Olumlu ve olumsuz listeyi yap. Olumlular olumsuzlardan fazlaysa onu tekrardan gözden geçir ama olumsuzlar daha fazlaysa o zaman bu gerçekçi bir hedef değil. Ee, insanların boy ve kilolarının oranının mesela belli bir oranda olması söyleniyor. Ben bunu ölçtüğümde benim ideal kilomu altmış beş olarak görüyorum ama altmış beş kilo da benim ideal kilom değil ona baktığımda bu yaşam koşullarında. Dolayısıyla senin de ideal kilon tamamen senin kendi sağlığına ve kişiye özel olduğuna inanıyorum. Ee, kendine belirlediğin hedef ne kadar gerçekçi? Ee, o hedefi tuttururken yaşam kalitenden ne kadar ödün veriyorsun? Dolayısıyla bu sürdürülebilir olmuyor. Pazartesiden çarşambaya devam eden, çarşambadan sonra bozulan diyetlerin altında yatan en önemli sebeplerden biri de budur. Ne kadar gerçekçiyiz? İdeal kiloyu belirlerken kendimizi kiminle kıyaslıyoruz, nelerle kıyaslıyoruz? Ve, e, özellikle magazinin işte Sektörün daha doğrusu bize dayattığı o elli iki kilo olma, elli beş kilo olma hedefi benim yaşam şeklimle ne kadar uyumlu? Bunlara bir değerlendirin, listeyi yapın ve o acımasız, o sert zorunlularınıza şefkatli bir bakış açısı geliştirin. Yol ondan sonra rahatlıkla açacaktır. Belki bu zamana kadar kilo olayına hiç böyle bir liste yaparak gerçekten benim için doğru mu? Bu denli ayrıntılı incelemediğinizi fark edeceksiniz. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.